Şimdi de bir parabolle bir doğrunun birbirlerine göre durumları. Parabollerin denklemleri ne olacak? Y eşittir ax kare artı bx artı c biçiminde. Doğruların denklemi de birinci dereceden bir fonksiyondur. Mx artı n biçimindedir. Şimdi bir doğruyla bir parabolün birbirine göre durumu, yani kesişme durumlarını incelerken yapmamız gereken şey şu. İki denklemi birbirine ne yapıyorum? Eşitliyorum. Şurada yaptığımız gibi. Bu eşitleme yaptıktan sonra karşıma ikinci dereceden bir denklem çıkıyor. İkinci dereceden denklemler nedir? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 formatındadır. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafında bir şey bırakmayacağız. Yani şurada x'li terimleri ve sabit terimleri toparlamış olacağız. İşte burada karşımıza çıkan denklem ikinci dereceden olduğu için 3 tane durum söz konusudur. Delta sıfırdan büyükse x1 ve x2 gibi birbirinden farklı ve reel iki kök buluruz. Bu da parabolün doğruyla iki farklı noktada kesiştiği anlamına gelir. Eğer delta sıfır olursa o zaman bu denklemin delta sıfıra eşit olursa x1 eşittir x2 olur. Bu da parabolle doğrunun birbirine bir ortak tek noktaları olduğunu, yani birbirlerine bir noktada teğet olduklarını söyler. Eğer delta sıfırdan küçük çıkarsa, bu parabolle doğrunun kesişmediği anlamına gelir. Şimdi biz hem bunların, bu üç durumun örneklerini yapacağız birazdan çıkacak sorularda. Hem de bu soru tipleriyle, yani her biriyle ilgili özel soru tipleri var, onları göreceğiz. Y eşittir x kare eksi 2x eksi 3 ile y eşittir x artı 1'in birbirine göre durumunu inceleyeceğiz. Şimdi bu durumu incelemek için ne yapıyormuşuz? Bu iki denklemin y'lerini, yani görüntülerini birbirine eşitliyorum. Burada denklemi çözmek için sol tarafta topluyoruz. Bu denklemi şimdi ne yapacağız? Çözeceğiz. 4'e 1 eksi artı. Bu ne demektir? X eksi 4 ve x artı 1 eşittir 0 çarpı. O zaman x eşittir 4 ve x eşittir eksi 1 gibi iki nokta çıkıyor. Bu şunu gösteriyor. Senin parabolün böyle. Doğrumuz bak şurası 1 olduğu için artan, yani şöyle artan bir grafikmiş ve artarken x ekseni parabolü iki noktada kesmiş. Kestiği bu noktalardan birincisi apsisi daha solda olduğu için eksi 1 aldım. İkincisinde de nedir? Apsisi 4 aldım. Şimdi her noktanın koordinat düzleminde bir de ordinatı vardır. Şimdi bu ordinatı bulurken Parabolde de yazabilirim, doğruda da yazabilirim. Ama doğrunun denklemi daha basit olduğu için doğruda yazıyorum. X yerine ne yazdım? Eksi 1. X yerine eksi 1 yazınca burası kaç çıktı? 0. Burada 4 virgül aynı şekilde 4 yazdığımda da kaç geliyor? 5. Şimdi parabol çizmesi kolay olduğu için bir de aynı durumu koordinat düzleminde çizerek göstereceğim. Böylelikle hem bir parabol çizimini hatırlamış hem de bir doğrunun çizimini hatırlamış olacağız. Evet, şimdi bunların şekillerini çizelim ve bu söylediğimiz noktaların koordinat düzleminde ne anlama geldiğini söyleyelim. Şimdi şuraya bir koordinat düzlemi çizdim. Kimi inceliyorum? Bunu. Şimdi y ekseni nerede kesecek? Eksi 3'te kesecek. Evet, y eşittir x kare eksi 2x eksi 3. Bu x eksi 3 çarpı x artı 1 şeklinde çarpanlarına ayrılıyor. O zaman x eksenini nerede? 3'te ve nerede kesecek? Eksi 1'de kesecek. Bu noktalardan geçen bir parabol çizeceğiz. Ha, çok merak ediyorsan R'sini de bulabilirsin. Eksi b bölü 2a'dan R'si de kaç geliyor? 1. Yani tepe noktası da 1,1 yazdığımızda eksi 4 geliyor. Yani bunun orijinal şekli şöyledir. Şimdi bu parabolü çizelim. Yani şuradan gelecek, tepe noktasına gelecek. Geldiği gibi aynı şekilde ne yapacak? Yukarıya doğru devam edecek. Şimdi doğrunun denklemini vermiş bize. Y eşittir x artı 1. Şimdi x'e 0 verdiğimde nereden geçiyor? 1'den geçiyor değil mi? Onu da başka bir renkle çizelim de karışmasın. O da sarı olsun. Evet, burası 1. Y'ye 0 verdiğimde nereden geçiyor? Eksi 1. Yani bunun şekli de nedir? Şöyle bir şekildir. İşte bizim bulduğumuz 4,5 noktası burasıdır. Yani ne parabolün x eksenini kestiği noktadır ne de doğrunun x eksenini kestiği noktadır. Parabolün ve doğrunun ikisinde de 4,5 ne yapacak? Sağlayacak. Şimdi yukarıdaki şekilde bak oturtturursak şurada 0 çıktığı için neyse ona karışmayalım. Şu şekil anlaşıldı mı? Tabii siz oturup orijinal şeklini çizmeyeceksiniz. Sizden istenen neyse onu yapıyorsunuz. Yine bir parabol ve bir doğru verilmiş. Kesişim noktalarını bulun diyor. O zaman ne yapıyorum? Görüntüleri birbirine eşitliyorum. Yani x kare eksi 4x artı 7 eşittir 2x eksi 2.
Bunları sol tarafta toplarsak 6x artı 9 eşittir 0. Bu da nedir? X eksi 3'ün karesidir. Tek bir nokta çıkıyor. Yani ne var? Çift katlı kök var. Bu ne demek oluyor? Teğet olacaklar birbirine. Yani koordinat düzleminde çizmeyelim. Çizim çünkü noktalar düzgün değil. Bir parabol. Bunun tepe noktası burada. Doğruyla parabol birbirine ne olacakmış? Teğet. Şimdi doğrunun eğimi 2 olduğuna göre artan bir grafik olacak. O zaman demek ki şöyle bir noktada teğettir bunlar. İşte biz neyi bulmuş oluyoruz? Burada bulduğumuz 3'ün anlamı işte bu teğet noktanın apsisi kaçtır? 3'tür demek. Evet, bu bulduğumuz x değerini doğruda ya da parabolde yazdığımızda, mesela doğruda yazması daha kolay. Hangisinde kolaysa oradan tercih ediyoruz. Yazdığımızda da ne oluyor? 3,4 noktasında birbirlerine bunlar teğet oluyorlar. Bu da nedir? Delta eşittir 0 durumudur. Hani delta bunun neresinde dersek şurada tam kare geldiği için direkt yazdım. Bu nedir? Delta'nın 0 olması demektir. Parabolle doğrusunun birbirlerine göre durumunu inceleyin demiş. Yine ne yapıyorum? Denklemleri birbirine eşitliyorum. 2x kare artı x artı 2'yi kime eşitleyeceğim? 4x eksi 4 eşitleyeceğim. Evet, hepsini ne yapıyorum? Solda topluyorum. Ne geldi? Eksi 3x artı 6 eşittir 0. Çarpandan ayrılmıyor. Ayrılmıyor mu yoksa kök mü yok? Bunu anlamanın yolu da nedir? Delta b kare buradan 9 eksi 4ac 48 yapıyor. Delta sıfırdan küçük çıktığı için kesişme noktası yoktur diyoruz. Yani kesişmiyor. Evet, bunun anlamı da şudur. Şöyle bir parabol yine eğimi pozitif vermiş. O zaman kesmeden birisi Anya'ya birisi Konya'ya gidiyor. Parabol ile verilen doğrunun birbirine teğet olduğunu söylüyor. Şimdi yine şöyle bir parabol yine eğimi pozitif vermiş. O zaman nedir? Sağ taraftan teğet olan bir durum oluşacak demek. Bizden ne istiyor? M sayısını istiyor. O zaman yine bu iki denklemi birbirine eşitliyorum. Sol tarafa topluyorum. Ne oldu? X eksi 2 eksi m eşittir 0. Şimdi neyi biliyorum?
Teğet olduğuna göre delta'nın ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. B kare yani 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 2 eksi m eşittir 0. Evet, bu işlemi devam ettirelim. 1 artı 8 artı 4m eşittir 0. Yani 4m eşittir eksi 9. O zaman m eşittir eksi 9 bölü 4'tür. Burada m sayısını sorduğu için direkt delta'dan yaptık. Noktayı sormuş olsaydı, yani şu noktanın neresi olduğunu sormuş olsaydı. Bak şu denklemi tekrar şuraya alıyorum. X kare artı 1 çarpı x artı eksi 2 eksi m eşittir 0. Şimdi şu gördüğümüz denklem. Delta ne olması gerekiyor? 0. Delta'nın 0 olması demek tam kare olması demek. Tam kare olması için yani x kare artı x ile başlayan bir ifade. Şurası 1 ise 1'in yarısının karesiyle ne yapması gerekiyor? Bitmesi gerekiyor. Dolayısıyla eşittir 0 olan bu olmalı. Bu da nedir? X artı 1 bölü 2'nin karesi eşittir 0'dır. Yani x eşittir eksi 1 bölü 2'dir. Demek ki bu nokta eksi 1 bölü 2 virgül. Şimdi m sayısını bilmediğim için şu çözümü unut. Burada m sayısını bilmiyorum. O yüzden eksi 1 bölü 2'yi getirip nerede yazmam gerekiyor? Burada yazarsam ordinatı bulurum. Delta'yı sevmeyenler için ya da buna hakim olanlar için m sayısını buradan da bulabilirsin. Nasıl bulabilirsin? Demek ki şuranın kaç olması gerekiyor? 1 bölü 4. O zaman 1 bölü 4 dediğim şey kimdir? Eksi 2 eksi m'dir. Yani m eşittir karşıya attığımızda eksi 2 eksi 1 bölü 4'ten m eşittir eksi 9 bölü 4'ü bu şekilde de bulabiliriz. Evet, soru kalıbı olarak aynı. Yalnız burada parabollerin denklemini vermemiş. Diyor ki parabollerin denklemini otur kendin bul diyor. O zaman parabolün ve doğrunun denklemini kendimiz bir bulalım. Şimdi parabolle başlayalım. Şimdi bu parabolün x ekseni kestiği iki noktadan haberdar mıyız? O zaman ne diyorum? A çarpı x artı 4 çarpı x eksi 1. Sonra da kendime parabol üzerinde başka bir nokta arıyorum. Nedir bu nokta mesela? 0'a görüntü ne oluyor? Eksi 4. Evet, 0 verdiğimde, x'e 0 verdiğimde eksi 4a eşittir eksi 4. O zaman a eşittir kaç olacak? 1 olacak. O halde parabolün denklemi ne olacak? A yerine 1 yazınca şunu da dağıtıyorum. Ne gelecek? X kare 4x eksi x artı 3x eksi 4.
Fx eşittir x kare artı 3x eksi 4. Şimdi doğrunun denklemini yazacağım. Şimdi doğrunun denkleminde doğrunun geçtiği iki nokta lazım bana. Vermiş mi? Vermiş. Burada biz eğimden yazabiliriz. Mesela eğimden yazarsak nasıl yazıyorduk? Mx artı n diyorduk. Şuraya eğimi yazıyoruz. Eğim şuradaki açının tanjantı. Karşı bölü komşu 2 bölü 4'ten ne gelecek? 1 bölü 2 gelecek. Daha sonra n. N sayısı da y ekseni kestiği noktaydı. Eşittir 2 deriz. Ya da direkt şunu kullanabilirsin. X bölü x eksenini kestiği nokta, y bölü y eksenini kestiği nokta deyip bu denklemi toparlarsın. Bu toparlama işlemini yapalım. O zaman eksiyi yukarı verirsem eksi x. Bunu da 2 ile genişletirsem o zaman ne olur? 2y olur. Paydamızda ne oldu? 4. Onu da karşıya attık. Burada y'yi çekince denklemi oluşturmuş oluyorsun. 2y eşittir x artı 4. O zaman y eşittir 1 bölü 2x artı 2. Evet, şu an parabolün denklemi de doğrunun denklemi de hazır. Son olarak bu noktayı bulmak için yapmamız gereken şey ne? Ortak çözüm yapmak. Yani nerede parabolüm? Burada. Nerede doğrum? Burada. Bunları birbirine ne yapıyorum? Eşitliyorum. Şu yukarıda başka bir renkle eşitleyeyim. Onu en azından takibi kolay olsun. O zaman ne diyorum? X kare artı 3x eksi 4 eşittir 1 bölü 2x artı 2. Payda eşitlersek 2x kare, şu 2'yi hepsiyle çarpıyorum. 6x eksi 8 x artı 4. Evet, 2x kare, x'i karşıya gönderince 5x, burası da ne oldu? Eksi 12 eşittir 0. Gördüğün gibi ne oldu? Karışık bir denklem geldi. Yalnız burada da şöyle bir avantajım var. Bu çarpanlarına ayrılıyor. Ayrıldığını nereden biliyorum? Yani ayrılıyor derken tam sayı değerlerle ayrılıyor. Ayrıldığını şuradan anlıyorum. Ortak noktalardan birisi eksi 4. Yani şu gördüğün denklemin köklerinden birisi neymiş? Eksi 4'müş. O zaman demek ki bu denklemde çarpanlarını ayırırken ne yapmam gerekiyor? Şuraya getirip x ve artı 4. Şimdi kök 4 eksi 4 ise çarpan artı 4'tür. O zaman 2x kare olması için burası ne olacak? 2x. Sonra eksi 12 olması için burası ne olacak? Eksi 3. Evet, gerçekten bak çarpınca, çapraz çarpınca ortadaki 5x'i veriyor mu? Veriyor. Demek ki bunun çarpanlara ayrılmış biçimi 2x eksi 3 ile x artı 4'ün çarpımıdır. Evet, buradan birisi eksi 4 gelir. Diğeri de kim gelir? 3 bölü 2 gelir. Eksi 4 şu nokta olduğuna göre demek ki A noktasının birinci bileşeni kaç olacak? 3 bölü 2 olacak. Peki bizden ne istiyor? Apsisini. Biz yine de ordinatını da bulalım bu kadar uğraşmışken. Ordinatını bulurken ister getir burada yaz, ister getir burada yaz. Şu daha basit geldiği için ben burada yazıyorum. O zaman burada yazarsak ne yapacağım? X gördüğüm yere 3 bölü 2 yazıyorum. 3 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarpınca ne oldu? 3 bölü 4 oldu. Artı 2. Bu da kaç yapar? 8, 11 bölü 4. Y eşittir 4x kare ve y eşittir eksi 2x parabolleri verilmiş. Bu parabollerin kesiştikleri noktalar orijin ve A noktası. Bizden ne istiyor? Üçgenin alanını. Şimdi üçgenin alanını bulmak için şu kenarı ve şu kenarı bulmam gerekiyor. Bu kenar ve bu kenar A noktasının koordinatlarıyla ilişkilidir. Bu yüzden bu nokta A noktası ortak nokta olduğu için ne yapıyorum? 4x kareyi kime eşitliyorum? Eksi 2'ye eşitliyorum. Normalde bu denklem şöyle çözülür. 4x kare artı 2x eşittir 0 dersin. Sabit terim olmadığı için işimiz daha kolay. Nedir? Ben burayı 2x parantezini alırsam 2x artı 1 eşittir 0. O zaman x eşittir 0 ya da x eşittir eksi 1 bölü 2 olur. Tabi bu denklemi çözerken şöyle de çözebiliriz. 4x kare eşittir eksi 2x. Şunları sadeleştiririm. Her ikisi de kaça bölünüyor? 2x'e bölünüyor. O zaman 2x eşittir 0 veya sadeleşen de kök getiriyor ya. Sadeleştirince burası ne oldu? 2x eşittir 1 mi oldu? Eksi 1 oldu. O zaman x eşittir eksi 1 bölü 2 bir kök de buradan geliyor. Yani x eşittir kaçtır? 0. Evet, 0 zaten şu orijin. O zaman aradığımız noktanın apsisi, yani şu noktanın apsisi kaçtır? Eksi 1 bölü 2. Evet, orada parantezi kapatmayacağız. Eksi 1 bölü 2. Ben bunun ordinatını bulmak için hem doğruda hem de parabolde ikisini de yazabilirim. İkisinin denklemi de basit. Ben yine de burada yazdım. Burada x gördüğüm yere kaç yazıyorum? Eksi 1 bölü 2 yazıyorum. Bunu yazınca da kaç geliyor? 1. Demek ki burası kaç birimmiş? 1 birim. Bu neyi gösteriyor? Buranın 1 bölü 2 birim olduğunu, buranın da 1 birim olduğunu, üçgenin alanı da 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4 birim kare olur.